Merhaba gençler. Yeni bir derse başlıyoruz. En son dersimizde 8. maddeyi yapmıştık. Slide anlattık. Model ile veri taşıma. Şimdiki 9. adım kullanıcı giriş action'larını oluşturma. Bunu yaparken Home Control'de yapacağız. İki tane olacak. Birincisi HTTP GET özelliği, ikincisi HTTP POST özelliği olan. Projeye geçelim. Şu anda Home Control içindeyim. Hazır action metodumuz var. Index. Bunu kopyalıyorum. İsmi kullanıcı giriş. İkinci metodumuz aynı isimde olacaktı. Kullanıcı giriş. Yukarıda HTTP GET yapıyorum. Köşe parantez içinde. Alttaki metodumuz ise köşeli parantez HTTP post. Uyarı verdi. Uyarı vermesi sebebi aynı ad ve parametrede, yani aynı tipte olamaz. Burada ikinciye parametre girmemiz gerekiyor. Parametremiz ise kullanıcı model parametresi km diyorum. Evet, metotların imzası farklı olduğu için hata almıyoruz. Eğer buradaki parametre kaldırırız hata alırız. Çünkü aynı adda ya da aynı imzada olamaz. Evet, şimdi bunların görevi. Birinci HTTP GET olan kullanıcı giriş metodu bizim form ekranı açar. Evet, getirme işlemi formu kullanıcı gösterir. İkinci kullanıcı giriş metodu ise HTTP post'tur. Kullanıcı verilerini girdikten sonra, kullanıcı adı ve şifre girdikten sonra post işlemi yaptığında bu çalışıyor. Girdiğimiz kullanıcı adı ve şifre buradaki kullanıcı model nesnesinde yakalanıyor. Yani parametreden elde ediyoruz. Bunları bitirdik. Sonra 10. adım kullanıcı giriş view'ini oluşturmak. View'ler Razor Page'ti. CS HTML uzantılı dosyalardı. Bunlar neydi? HTML içerisinde C# kodu yazabiliyoruz. Biz de yapalım. Burada Views'e geldim. Sonra kontrol adında bir klasörümüz var. Home. Home'un altında index'in olan index action view var. Sonra biz ne yapacağız? Bir tane view ekleyeceğiz. Bu view kullanıcı giriş view'inin kullanıcı giriş action'ın view olacak. Sağ tıklıyorum. Yeni C Sharp. View'ler Razor Page olarak adlandırılıyordu. İsim veriyorum. Buradaki isimle buradaki isim aynı olacak. Yani view ismiyle metot ismi aynı olacak. Kullanıcı giriş. Burada eğer yanlış yazarsanız view'ler yani kullanıcıya gösterilmez. View'leri göremezsiniz. Birebir aynısı olması gerekiyor. Şurada kendisi .cs uzantı dosya ekledi. Ben bunu siliyorum. Bu kendisi model oluşturuyor. Bu modeli kullanmayacağım. O yüzden siliyorum. Kullanıcı modelinde biraz düzenleme yapalım. Page'i sildim. Sekme başlığı Türkçe karakter kullanabilirim. Kullanıcı girişi. H1'de kaldırıyorum. Şimdilik bunlar işimiz yok. Div'i de kaldırdım. Modeli yazalım. Evet, view'lerin kullanıcı model neydi? En üstte tanımlıyorduk genelde. Kullanıcı modeli kullanacak. Kullanıcı model. View'i tanımladık. Nokta virgül demeyi unutmayalım. Şimdi gelelim form ekranına. Önce bir H1'imiz var. Kullanıcı girişi. Form oluştururken form etiket açıyorum. Form geldi. Post seçelim. Zaten post olacak. İlk önce H1'imizi açalım burada. Kullanıcı girişi. Formun gönderim yöntemi metotla belirtiliyordu. Post'tur. Post gizliydi. Get ise bilgiler açık gözüküyordu. Sonra metin ekliyorum. Kullanıcı adı. Bunun altına da input ekleyeceğiz. Kullanıcı adı. Alt satıra geçmek için BR ekliyorum. Input form elemanı. Type'ı text'tir. BR ile altı geçiyoruz. Daha sonra şifremiz gelecek. Kullanıcı şifresi. Alt satıra geçiyorum. Sırasıyla yapıyorum. Burada da input nesnesi type'ı text olacak. Şifre password type'ı onu yapmıyorum çünkü girdiğimiz yeri görelim diye.
Input type text'i BR6 geçiyorum. Bir tane buton oluşturacağız. Butonumuz tipi submit olacak. Giriş yap metni. Type'ı submit olacak. Buton olmayacak. Buton olduğunda JavaScript'te kullanıyorduk. Şimdi bizim amacımız server tarafı çalışmak. Yani server'a bir şeyler göndermek. Submit gönder anlamına geliyordu. Bir çalıştıralım, görelim nasıl olduğunu. Yeni terminal. .NET Run'la çalıştırıyorum. Hatamız varsa düzeltelim. Derlendi. Adrese gidiyorum. Kontrole bastım. Evet, ana sayfamız geldi. Forma gitmek için kullanıcı girişi tıklıyorum. Evet, formumuz geldi. Şimdi formumuza bir tane şifre input'undan BR ekleyelim bir tane. Durduruyorum. Daha sonra da şuradaki inputların güzel gözükmesi için Bootstrap sınıflarını kullanacağız. Onları kullanalım. Server durduruyorum. Bir tane BR ekliyorum. Alt iki tane geçmesi gerekiyor. Evet. Buraya geldim. Class diyorum. Class'ımız form control. Bunu eklediğimizde inputların görünümü böyle olacak. Daha güzel gözükecek. Aynı şekilde bunu da kopyalıyorum. İkinci input ekledim şifre için. Bunu da yaptık. Butonun class'ı veriyorum. Butonun class'ları farklı. Btn buton olsun. Sonra da rengini ayarlıyorum. Btn info'ydu. Çalıştıralım. Tekrar görelim değişimi. .NET Run'la çalıştırıyorum. Projemiz derleniyor. Derlendi. Kullanıcı girişe gidiyorum. Evet, formumuz güzel bir şekilde gözüküyor. Peki. Şimdi gelelim. Formumuz iş yapıyor mu? Burada birinci action metoda, yani kullanıcı girişi olan HTTP durak noktası ekliyorum. İkinci ekliyorum durak noktası. Bunların amacı adım adım çalıştığını görmek. Hata ayıklama modunda çalıştıracağım. Burada baka Run and Debug butonu tıklıyorum. Durak noktası eklemezseniz çalışmaz. Peki çalışan server, onu bakalım bir. Çalışan serverımız var. Onu kapatalım. Bunları kapatmadan çalışmıyor tekrar. Run and Debug diyorum. Geliyor. Kendi sayfa açılacak. Tarayıcı açıldı.
Bakın çalışıyor arkada. Deneyelim. Eğer kullanıcı girişe tıklarsam form getirecek. Formu getiren biraz altına birinci yani HTTP get olan metottu. İkincisini deneriz. İkincisi ise formu doldurduktan sonra butona tıkladığımızda burası çalışacak. Tıklıyorum. Bakın burada uyarı verdi. Uyarıyı açıyorum. Hangisi çalıştı? HTTP get olan metot çalıştı. F10 ile ilerliyorum. Geriye bize view dönecek. View'imiz neydi? Kullanıcı giriş view'i. Burada form vardı. Evet, bakalım geldi mi? Geldi sayfamıza. Dolduruyorum değerlerini. Ali, şifremiz 1, 2, 3. Submit butona tıkladığımızda ikinci yani HTTP post metodu çalışacak. Neden HTTP post? Çünkü formumuzu yapmamız gerekiyor. Yani submit işleminde post çalışıyordu. Tıkladım. Evet, bu çalıştı. Sonra geliyorum. Burada parametreden gelen değeri göremiyorum. Çünkü kullanıcının girmiş olduğu form bilgilerini parametre aktarmadık. Onları göreceğiz. Bir de birkaç onu da yapalım. Çalışma modunu durduruyorum. Durdurmak için Shift F5'e bastım. Hata ekran modundan çıktım. Birincisi eksiğimiz formun action'ı. Form post olduğunda buradaki kod çalışacak. Önce kontrol adı, sonra da action metot adı yazıyorduk. Slash kontrolümüz home'du. Action metod ise kullanıcı giriş. Bunu da eklemeyi unutmayalım. Peki kullanıcının girmiş olduğu değerler Ali ile 1, 2, 3, 4 buradaki modele aktarılmıyor. Aktarılması için formun yani inputların name özelliğini kullanacağım. Name bu ne için, hangi veri taşınacak bununla? Şurada bakın. Modelimizi açalım. Modelimizde ne vardı? Ad ve şifre diyeceğiz burada. Geliyorum burada. Birincisi ad için çalışacak. Yani A'sı büyük. İkinci name. Hangi neyi taşıyacağız burada server'a? Şifreyi taşıyacağız. Şifre yazıyorum. Kaydettim. Tekrar gelelim. Hata ekran modunu çalıştıracağız. .NET Run değil. Durak noktası ekledim iki tane. Run and Debug modu. Butona tıkladım. Buradan çalıştırıyorum.
Evet, çalışıyor. Ana sayfamız açıldı. Kullanıcı giriş tıklarsam buradaki çalışacaktı. Kullanıcı giriş sayfası. Bakın, birinci action çalıştı. HTTP get olan. F10 ile ilerliyorum. Şu anda bize view yani form ekranı açacak. Bakın, formumuz geldi. Dolduran değerleri 1, 2, 3, pardon. Ali'ydi kullanıcı adı. Şifremiz 1, 2, 3. Giriş yap butonu tıklarsam HTTP post metodu çalışıyor. Burada da KM nesnesinde yani kullanıcı model nesnesinde girdiğim değerleri yakalamam gerekiyor. Yakalarsak işlemimiz doğru. Tıkladım. Bakın, uyarı geldi. Açtım. Evet, post metodu çalıştı. Şurada bakıyorum. Ali ve 123 geldi. Demek ki doğru gidiyoruz. Gençler, dersimiz bu kadar. Diğer ders görüşmek üzere.